Evet, herkese merhabalar. Şimdi bugün ilk defa yeni bir deneyim yapacağız elektrikli aracımızda. Manisa'dan Batum'a kadar Karadeniz turuna başlıyoruz. Togg'la elektrikli araçta bakalım bu serüven nasıl olacak? Bunu yolda ara ara size deneyimlerimizi video çekerek paylaşacağız. Şu anda saat altı buçuk sabah, yüzde doksan altı şarjla yola çıktık. Bakalım ne kadar şarj harcayacağız, ne kadar sarfiyatımız olacak, yolculuk nasıl geçecek? Hepinize tek tek videolarda göstereceğiz. Yolculuk başlasın. Evet, ilk şarj istasyonu molamızı verdik. Afyon'dayız. Afyon'daki Köfteci Yusuf'ta bir şarj molası verdik. Şimdi tekrar bir kırk beş dakika falan molayla yüzde doksan sekiz şarjla yolumuza devam ediyoruz. İstikamet. Evet, şu anda üçüncü şarj istasyonundayız. Afyon'dan çıktık. üç yüz kırk kilometreye geldik. Şu anda Ankara'nın Kızılcahamam ilçesindeyiz. Kızılcahamam'da Devlet Hastanesi'nin içinde bir tane Turgo bulduk. Şu anda gayet yüz kırk kilowatt saatle şarj ediyor. Üçüncü şarj yerimizdeyiz. Bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Karadeniz turumuzun ilk rotasını, uzun rotasını biraz sonra tamamlayacağız. Sabah altı buçukta Manisa'dan çıktık. Şu anda saat akşam on dokuz otuz. Yaklaşık on üç saat falan oldu. Ee, toplam dokuz yüz kırk kilometre geldik. yirmi yirmi beş kilometre bir mesafemiz kaldı Sinop'a. Buradan Afyon ve Kızılcahamam'da iki tane şarjla geldik. Kızılcahamam'da üç demiştim ama iki o ikinciydi o. İki şarjla Manisa'dan Sinop'a geleceğiz, varmış olacağız. Evet, on üç saat, yollar güzel. Bundan sonrası artık kısa kısa mesafelerdeki yerler olacak muhtemelen. İlk gün böyle bitti yolda. Evet, gezimizin üçüncü şarjını Sinop merkezdeki Turgo şarj istasyonunda yaptık. Sinop merkezde bir tane istasyon var Turgo'nun. Evet, şu anda bugün Sinop gezimizi burada tamamlayıp buradan Karadeniz'in diğer taraflarına doğru gezmeye devam edeceğiz.
Samsun'da Kurtuluş yolundayız. Atamız on dokuz Mayıs'ta Samsun'a vardığında işte oradan buraya ilk adımını atmış. Ve bu semtin adı da İlk Adım semti.
Evet, en son Sinop'ta yaptığımız şarjdan sonra Samsun'a, Samsun'dan da Ordu'ya geldik. Şu anda Ordu'dayız. Orada Devlet Hastanesi'nde yavaş bir şarj var. Burada çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz. Giresun'a doğru yola çıkacağız Ordu'yu gezdikten sonra. Bir on beş dakikalık şarj bize yetecek. Sonra Giresun'da tekrar şarj edeceğiz. Evet, şu anda dördüncü şarjımızı yaptık. Ee, Giresun Bulancak'tayız. Yolculuk devam ediyor. Giresun'a doğru gidiyoruz. Evet, şu anda yüzde doksan sekizde, doksan dokuzda şarjımızı tamamladık. Yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Togg'da yeni bir macerada yaşadık. Evet, şu anda Karadeniz turundayız biliyorsunuz. Bazı yerlerde hiç otel, pansiyon, misafirhane, apart hiçbir şey yok. O yüzden dün Decathlon'dan bu yatağı aldık. Dün gece de denedik. Mecburiyetten ama hakikaten çok faydalı ve güzel oldu. Bayağı kamp yapar gibi ilk defa bir kamp yaptık. Çok rahattı. Tavsiye ederim. Boyu bir yirmi ve bir doksan. Bir tane pompası var. Evet, bundan sonra biz bunu kullanırız muhtemelen. Togg araca gayet tam olarak uydu.
Kimsenin annesine sarılmaz mıyım? Kendi annen hariç. Anlaştık mı neymiş? Neymiş? Beni tekrar ediyorum. Kimsenin annesine sarılmıyoruz.
Evet, şu anda Trabzon'dayız. Trabzon'a dün öğlen geldik. Ee, öğleden sonra Sümela Manastırı, Atatürk Köşkü, Ayasofya. Bayağı bir kilometre yaparaktan Trabzon'u bayağı bir gezdik. Bugün beşinci gün. Trabzon'un üniversitenin tesisinde Turbo şarj istasyonu vardı. Orada yüzde doksan dokuza tekrardan şarjımızı getirdik. Şu anda Rize'ye doğru yola çıkıyoruz. Dün e, tek şarjda dört yüz altmış kilometre falan gittik. Burada çok fazla hız yapamadığımızda şarj uzun gidiyor. Evet, şu anda Trabzon'da Rize'ye doğru, Ayder'e doğru gidiyoruz.
Evet, dönüş yoluna geçtik. Ardeşen'e kadar geldik. Ardeşen Karadeniz turumuzun son durağı oldu. Buradan dönüş yoluna geçiyoruz. Şarjımız yüzde doksan sekiz, dört yüz kırk dört kilometre menzil gözüküyor. Evet, bakalım dönüş yolcumuz nasıl ilerleyecek. Evet, dönüş yolundayız. Şu anda Ankara Polatlı'dayız. Timeck'teyiz. Burada e-şarj var. Ve Astor var. Evet, sekiz on tane burada şarj istasyonu var. Bakalım burada süper şarj ediyoruz. üç yüz altmış K alıyor ama şu anda aldığına bakıyorum. Ne kadar alıyor diye yüz altmış iki alıyor. üç yüz altmış da olsa bizim arabamız yüz altmış iki alabiliyor. En fazla yüz altmış üç oldu. İlk defa böyle bir deneyim yaşadık bakalım. Kaç dakikada şarj edeceğiz göreceğiz.